Selamünaleyküm. Arif Hocam kanalıma hoş geldiniz. Hadis tarihi ve usulü dersimizde 6. üniteye geldik. Bu derslerimiz kimlere yönelik, kimlerin işine yarar? DHBT, ÖABT, MBSTS ve AOF sınavlarına hazırlanan kardeşlerimin işine yarayan bir video olacak. Muhakkak sınav öncesi bu videoları izlemenizi tavsiye ederim. Herkes ders anlatır ama Arif Hocam öğretir sloganımızla hemen dersimize başlayalım. İslam'ın ilk zamanlarında belli bir gizlilik içerisinde yürütülen Müslümanları eğitme faaliyetinde önemli buluşma noktalarından biri olan yerin adı nedir? Darul Erkam, yani Erkam'ın evidir. İslam'ın ilk zamanlarında belli bir gizlilik içerisinde yürütülen Müslümanları eğitme faaliyetinde önemli bir buluşma noktası olan yer hangisidir? Darul Erkam'dır. İslam'da ilk eğitim öğretim müessesesi neresidir? Ya da İslam'ın ilk kurumsal binası olmak yanında ilk örgün eğitim kurumu niteliği taşıyan yerin adı nedir? Mescid-i Nebevi'dir. Peygamber Mescididir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Medine'ye hicret ettikten sonra yaptığı ilk iş bir mescid inşa etmek olmuştur. Bu mescid hangisidir? Mescid-i Nebevi. İlk örgün hadis öğrenim yeri hangisidir? Hocam bunu Darul Erkam'la karıştırmıyorsun. İlk örgün öğretim yerini soruyor. Bunun cevabı Mescid-i Nebevi olacak. Mescid-i Nebevi'nin bitişiğine kurulan ve hadislerin yayılmasında önemli olan kişilerin yetişmesine öncülük eden yerin ismi nedir? Suffe'dir. Naklettiği hadisin bizzat Resulullah'tan işitip işitmediği sorusuna kızan sahabi kimdir? Enes bin Malik radıyallahu anhü. İyi biliyorum ki sen bir taşsın, senden ne zarar gelir ne de fayda. Şayet Resulullah'ın seni öpüp selamladığını görmüş olmasaydım, seni ne öper ne de selamlardım. Sözünü söyleyen halife kimdir? Hazreti Ömer radıyallahu anh. Ayakta su içmişsem Resulullah'ın da ayakta su içtiğini gördüğüm içindir. Oturarak su içmişsem yine Resulullah'ın otururken su içtiğini gördüğüm içindir. Sözünü söyleyen halife Hazreti Ali kerramallahu veçhedir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hangi sözü sahabiyi daha titiz davranmaya, hatta önde gelen bazı sahabileri hadis rivayetine karşı çekingenliğe, duydukları rivayetleri kabulde ise sıkı kontrol mekanizmaları kullanmaya sevk etmiştir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kasıtlı olarak bana yalan isnat eden cehennemdeki yerine hazırlansın buyurmuş olmasıdır. Hadisler Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin nelerinde meydana gelmektedir? Genel ifadeyle hadisler Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sözleri, fiilleri veya takrirlerinden meydana gelmektedir. İmam-ı Şafii'nin hangi eseri fıkhi yaklaşım doğrultusunda hadisleri yorumlama örneklerinden sayılmaktadır? El-Um.
Kim dünyada bir müminin ayıbını örterse kıyamet günü Allah da onun ayıbını örter anlamındaki hadisi başka bir sahabi ile mukayese etmek üzere Mısır'a gidip gelen sahabi kimdir? Ebu Eyyub el-Ensari'dir. Ebu Bekir bin Muhammed Es-Sıbgî tarafından Nişabur'da özel eğitim hadis merkezi olması amacıyla kurulan ve bu merkezlerin ilki sayılan yerin adı nedir? Darüssünne. Hangisi hadise yaraşır şekilde öğretimini sistemli hale getirmek üzere kurulan ilk özel hadis öğretim merkezlerinden biri? Darüssünne diyoruz. Hadis öğretimini sistemli hale getirmek için özel hadis öğretim merkezleri kurulmuştur. Hangisi bu hadis öğretim merkezlerinden ilki olarak kabul edilir? Darüssünne diyoruz. 7. ve 8. asırda Selçuklular tarafından kurulan ilk Darül Hadis'in ismi nedir? Çankırı'da kurulan Darül Hadis'tir. Taş Mescid. Selçuklularda Darül Hadislerin yoğun olarak kurulduğu dönem hangi Selçuklu hükümdarları dönemine rastlamaktadır? 1. Gıyasettin Keyhüsrev ile 1. Alaaddin Keykubat dönemine rastlar. Yani cevabımız B seçeneği olacak. Hangisi Selçuklular döneminde inşa edilmiştir? Seçeneklere baktığımız zaman Çankırı Darül Hadisi Taş Mescid Selçuklular döneminde inşa edilmiştir. Osmanlı döneminde ilk Darül Hadis hangi padişah döneminde ve nerede yaptırılmıştır? 1. Murat devrinde Çandarlı Hayrettin Paşa tarafından İznik'te yapılmıştır. Hadis öğrenme ve öğretmede öğrencilerin uyması gereken kurallar nelerdir? İhlas ve iyi niyet, öğrendiğiyle amel etmek, hadisi ehlinden almaya çalışmak, hocaya saygı göstermek, arkadaşlarıyla bilgi paylaşmak, ilmi ve tedrici bir metot takip etmek, hadis usulüne önem vermek, bunlar nedir? Öğrenme ve öğretmede öğrencilerin uyması gereken kurallar. Hadis öğrenme ve öğretme adabında öğrencinin uyması gereken kurallardan birisi değildir. Yanlışı bulacağız. Eser yazmak ve bilimsel faaliyette bulunmak hocanın, değil mi? Hocanın görevidir. Bu öğrencinin görevi olamaz. Hadis öğrenmede öğrencinin uyması gerekenlerden değildir. Baktığımız zaman hocalık ehliyetine riayet, bu da aynı şekilde hocalıkla alakalı öğrencinin uyması gerekenlerden değildir. Hadis öğrenme ve öğretmede hocaların uyması gereken kurallara bakalım şimdi. İhlas ve iyi niyet, üstün ahlaka sahip olmak, hocalık ehliyetine riayet, bunama halinde hocalığı bırakmak, hadise saygı ve hadis meclisine özen göstermek, kendisinden üstün olanlara öncelik vermek, eser yazmak ve bilimsel faaliyette bulunmak, bunlar nedir? Hocaların uyması gereken kurallardır. İbn-i Salah'ın hadis hocalığı yapacak kimsenin hadis birikimine ne zaman ihtiyaç duyulursa, yaşı ne olursa olsun hadis rivayetine başlayıp ilmi yayması uygun olur sözü hadis öğrenme ve öğretme adabı içinde öğretenin hangi özelliğine işaret etmektedir? Tabii ki hocalık ehliyetine riayet. İslam kültüründeki ilim anlayışının en önemli özelliklerinden biri yaşa ve liyakata saygıdır. Bu nedenle yaş veya ilim yönünden kendinden üstün bir alimin yanında hocalık yapmamak, gerekirse öğretim önceliğini üstün olana vermek ilim adabındandır. Bu durum hocanın uyması gereken hangi kural altında değerlendirilebilir? Evet, cevabımız A olacak. Kendisinden üstün olanlara öncelik vermesi gerekir. Öğretim önceliğini üstün olana vermek. Hadis öğrenme ve öğretme adabında öğrencinin ve hocanın uyması gereken ortak kurallardandır. İhlas ve iyi niyet ortak kurallardandır. Bunama durumu gözükmese de uzun yaşayan bir hadisçinin rivayeti bırakma yaş sınırı kaç olarak belirlenmiştir? 80. Diğer adı Dımaşk olan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında fetih hazırlıkları yapılan ancak Hazreti Ebubekir döneminde fethedildikten sonra fetih ordusundaki ashabın büyük bir kısmının buraya yerleştiği yer neresidir? Şam'dır. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem zamanında fetih hazırlıkları yapılan Dımaşk'ta denilen Şam kimin zamanında fethedilmiştir? Hazreti Ebubekir radıyallahu anh. Hilafet merkezinin Kufe'ye nakledilmesiyle bölgenin ikinci ana merkezi haline gelen, aynı zamanda önemli bir ilim şehri olarak ün yapmış, Muksirun yani binden fazla hadis rivayet etmiş 7 sahabi arasında 3. sırada yer alan Enes bin Malik'in de buraya yerleştiği yer neresidir? Basra. Hilafet merkezinin Kufe'ye nakledilmesiyle bölgenin ikinci ana merkezi haline gelen Basra aynı zamanda önemli bir ilim şehri olarak ün yapmıştır. Binden fazla hadis rivayet etmiş 7 sahabe arasında 3. sırada yer alan Basra'ya yerleşerek hadis öğrenimi ve öğretimi açısından buranın ayrıcalık kazanmasını sağlayan sahabi kimdir hocam? Harikasın, Enes bin Malik'tir.
Yukarıda yer alan coğrafi merkezlerin hangisi ya da hangileri hadisin coğrafi merkezleri arasında yer almaktadır? Medine, Yemen, Kufe, Cezire, Mısır bunların tamamı yer alır. Bunlara ilave hadis merkezi olan yerler tekrarlayalım. Medine, Mekke, Şam, Kufe, Basra, Bağdat, Cezire, Yemen, Mısır, Mağrip, Endülüs, Horasan ve Maveraun Nehir şehirleri sayılabilir. Müksirun yani binden fazla hadis rivayet etmiş 7 sahabi arasında 3. sırada yer alan Enes bin Malik nerede vefat etmiştir? Evet, yerleştiği şehir hangisiydi hocam? Harikasın. Basra şehri. Darimi, İbni Huzeyme ve İbni Hibban ve Hakim hangi bölgede yetişmiştir? Bunlar Horasan ve Maveraün Nehir bölgesinde yetişen alimlerdir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin öğretiminde dikkat çekici nokta neydi? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem muhataplarının bilgi ve anlayış seviyelerini dikkate almasıdır. Hazreti Peygamber'in hadis öğretim metotlarından değildir. Olmayan burada hızlı anlatıp daha kısa sürede daha çok konuşması özelliği değildir. Somutlaştırıp muhataba algı ve öğrenme kolaylığı sağlamak, açık, net, tane tane anlaşılır konuşması, muhatabına sorduğu sorularla öğreneni aktif hale getirmesi, öğretmesi gerektiğinde sözünü tekrar etmesi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin metotlarındandır. Hazreti Peygamber'in hadis öğretim metotlarından biridir. Somut anlatıma önem vermesi, hadis sünnet mirasını asırlar ötesinden günümüze taşıyan asıl sır nedir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin huzurundayken ve onu dinlerken bir sahabinin ifadesiyle başlarına kuş konmuşçasına sessiz, sakin, dikkat ve ciddiyet içinde olmalarıdır. Şam'a Hazreti Ömer buradaki Müslümanları din konusunda aydınlatmak üzere başta hangi sahabileri gönderdi? Muaz bin Cebel, Ubade bin Samit, Ebu Derda, Abdurrahman bin Ganem. Rihle nedir? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerini birinci ağızdan dinleyip öğrenmek, ashabın ilim ve irfanından faydalanmak üzere yapılan ilim yolculuklarına rihle denir. İbn Mende ilim yolculuklarının son temsilcisidir. İlim yolculuklarının son temsilcisi kimdir? İbn Mende diyoruz. Rihle geleneğinin başlamasında etkili olmuş, hangisi etkili olmuştur? Sahabenin çeşitli bölgelere dağılması. Hicri 150'li yıllardan itibaren daha önce tedvin edilen hadisler konularına göre tasnif edilmeye başlamıştır. Bunun ilk örneği hangi eserdir? Konulara göre hadislerin tasnif edildiği ilk eser Mamer bin Raşid'in El Cami adlı eseridir.
Hicri 150'li yıllardan itibaren daha önce tedvin edilen hadisler konularına göre tasnif edilmeye başlamasıyla kaleme alınan ilk eser El Cami'dir. Mekkeli raviler kimlerdir? Muaz bin Cebel, İbn Abbas, Abdullah bin Saib, Halid bin Esid, İkrime bin Ebu Cehil, El-Hakem bin El-As ve Osman bin Talha. Bunlar Mekkeli ravilerdir. Hangisi Mekkeli raviler arasındadır? Baktığımız zaman Osman bin Talha bunlardan birisidir. İslam'ın ilk merkezi neresidir? Eski adı Yesrib iken Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin hicretiyle birlikte yeniden imar ve inşa edilerek bir medeniyet merkezi haline dönüşen ve Medine adını alan bu şehir genel anlamda İslam'ın ilk merkezidir. İslam'ın ilk merkezi neresidir? Hocam bunu sakın Mekke ile karıştırmıyorsun. Cevabımız Medine olacak. Sivas'ta kurulmuş tanınan Darul Hadis hangileridir? Sahibiye Gök Medrese veya Çifte Minareli Medrese Darul Hadisi diyoruz. Sahibiye Gök Medrese veya Çifte Minareli Medrese Darul Hadisi olarak tanınan Darul Hadisler Anadolu'da hangi merkezde yer almaktadır? Sivas. Anadolu'da kurulan ilk Darul Hadis hangisidir? Çankırı Taş Mescit Darul Hadisi'dir. İlmi yani hadisi ilk tedvin eden kimdir? İbn Şihab Ez-Zühri. Tabiun hadis öğrenimi bakımından sahabinin öğrencileri, hadis öğretimi bakımından etba'ut tabiunun hocaları konumundadır. Hangisi bu dönemin alimlerinden biridir? Evet, baktığımız zaman İbn Şihab Ez-Zühri bunlardan birisidir. Hadislerin toplanıp tedvin edilmesine öncülük eden tedvin döneminin en önemli muhaddisi hangisidir? Evet, bunu unutmuyoruz. İbn Şihab Ez-Zühri. Hadis öğretimi bakımından sıra nasıldır? Sahabe, tabiun ve etba'ut tabiun. Hangisinde eğitim sırası öğreten sıralamasına göre doğru verilmiştir? Baktığımız zaman sahabe, tabiun ve etbai tabiun diyoruz. İslam'ın yerleşip kökleşmesinde Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme canları ve malları pahasına kayıtsız şartsız, eşsiz bir bağlılık gösteren, ilim öğrenme ve öğretme hususunda konusunda büyük bir duyarlılık sergileyen Peygamber Efendimizin yakınında olanlar ne diye adlandırılır? Onlara biz sahabe diyoruz. Tabiun ve etba'ut tabiun dönemi ne zaman başlamıştır? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatıyla. Hazreti Peygamber'in vefatıyla başlayıp Hicri 220 yılı civarına kadar devam eden dönem hangisidir? Tabiun ve etba'ut tabiun dönemidir. Tabiun ve etba'ut tabiun dönemi hangi yıllara kadar devam etmiştir? Evet, dikkatli mısın hocam? Az önceki soruda bahsettim. Harikasın. Hicri 220.
İslam'ın iki temel kaynağı nedir? Kur'an ve sünnettir. Hz. Peygamber'e peygamberlik görevi verilmesiyle Risalet birlikte oluşmaya başlayan, dinin ana kaynağı olan Kur'an'ın açılımı ve nebevi tefsiri olarak genel bir bilgi hazinesi konumunda daima ön planda tutulmasıdır. Evet, buraya biri Kur'an, diğeri ne demiştik? Sünnet demiştik değil mi? Cevabımız C seçeneği olacak. İkinci Selim döneminde kurulan Darul Hadisi hangisidir? Üsküdar'da bugün kütüphane olarak kullanılan Şemsi Paşa Darul Hadisi, evet, 2. Selim döneminde kurulmuştur. Kanuni'nin oğlu Sarı Selim tarafından. Üsküdar'da bugün kütüphane olarak kullanılan Şemsi Paşa Darul Hadisi kimin döneminde kurulmuştur? Evet, ne diyoruz? Kanuni'nin oğlu 2. Selim, Sarı Selim tarafından diyoruz. Nizami adlı medreseler kompleksinin ilki ve en gelişmişi hangi şehirde kurulmuştur? Bağdat'ta kurulmuştur. Bağdat, Abbasi halifesi Mansur tarafından sonradan kurulan bir şehirdir. İlk devir Osmanlı Darül Hadislerinin en meşhur hangisidir? 2. Murat zamanında yaptırılan ve Osmanlı Medrese Teşkilatı açısından bir dönüm noktası sayılan Edirne Darül Hadis Medresesi'dir. İlk devir Osmanlı Darül Hadislerinin en meşhur hangisidir? Edirne Darül Hadisi Medresesi. 2. Murat'ın 1435'te yaptırdığı Darül Hadis hangisidir? Hangi şehirdedir? Edirne'dedir değil mi hocam? Sahabenin hadis öğrenme metotları nasıldı? Öğrendiklerini kendi aralarında müzakere, yani tekrar etmek, iyice anlayıp hafızalarına yerleştirmekti. Sahabenin hadis öğrenme metotlarından birisi nedir? Kendi aralarında müzakere ve tekrar etmek. Hz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından Yemen'e vali olarak gönderilen kişi Ebu Musa el-Eş'ari'dir. Ebu Musa el-Eş'ari'nin Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem tarafından vali olarak gönderildiği yer neresidir? Harikasın, Yemen. Sahabilerin birbirine rivayet konusunda yaptığı tenkitler nelerdir? Unutma, yanılma, iyi veya tam ezberleyememe gibi zapt kusurlarından kaynaklanmaktaydı bu tenkitler. Ama yalan söyleme bunlardan birisi değildir. Sahabe dürüstlük konusunda birbirine güvenirdi. Hangisi sahabilerin zaman zaman rivayet konusundaki birbirlerine tenkitler yöneltmelerinin sebeplerinden değildir? Evet, olmayanı bulacağız. Unutma, yanılma, iyi ezberleyememe, tam ezberleyememe, evet, yalan söyleme olamaz diyoruz. Fukahâ-i Seb'a diye adlandırılan Medineli 7 fıkıhçılar kimlerdir? Bunlar Said bin el-Müseyyeb, Kasım bin Muhammed, Harice bin Zeyd, Urve bin Ez-Zübeyir, Ubeydullah bin Abdullah bin Utbe, Ebu Bekir bin Abdurrahman, Süleyman bin Yesar. Evet hocam, bunları ezberleyecek miyim diyorsun. Bunlara aşina ol hocam. Bilindik buraya birini araya koyarlar. Sen de hemen onu bulmaya çalışırsın. Bak, bilindik alimler hemen hemen burada yok gibi.
İslam ilim tarihinde Fukahâ-i Seb'a diye adlandırılan Medine'nin 7 fıkıhçıdan biri değildir. Baktığımız zaman Ebu Cafer ed-Deybuli bunlardan biri değildir. Hangisi Fukahâ-i Seb'a içinde yer almaz? Evet, 7 hadis içinde yer almayan, gördüğün gibi İmam Malik bunlar içerisinde yer almıyordu değil mi? Said bin el-Müseyyep, Harice bin Zeyd, Kasım bin Muhammed, Urve bin Ez-Zübeyir yer alıyor. İslam'da ilk muallim olarak kabul edilen İslam büyüğü tabii ki Peygamberimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dir diyoruz. Yalnız İslam tarihinde ilk muallim olarak bilinen kişi biliyorsunuz Mus'ab bin Umeyr'dir. Medine'ye gönderilmiş. Fetihten sonra ilim ve kültür faaliyetlerini organize etmek üzere vahyin beşiği olan Mekke'ye muallim olarak gönderilen kişi de Muaz bin Cebel'dir. Hazreti Ömer döneminde fethedilen yer olan ve birçok sahabinin yerleşip vatan edindiği yerin Medine yerine hilafet merkezi yapılınca kısa sürede bir ilim ve kültür merkezi haline gelen şehir Kufe şehridir. Yüce Allah'ın Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme yüklediği tebliğ ve beyan görevini hakkıyla yerine getirebilmesi için onu hangi eğitimden geçirmiştir? Nübüvvet eğitimi. Cumhuriyet döneminde ilk yüksek İslam enstitüleri ne zaman açılmıştır? Evet, 1959. Sahabe dönemi hadis öğrenimi ile ilgili ifadelerden hangisi yanlıştır? Şifahi öğrenim önemini kaybetmiştir diyemeyiz. Er-Rihle fi Talabil İlm adlı eserin yazarı da, unutma hocam bunu, Hatip Bağdadi'dir. Osmanlı'da en yüksek statülü Darül Hadis hangisidir? Süleymaniye Darül Hadisi'dir. Sahabinin hadis rivayet metodu ile ilgili hangisi yanlıştır? Bütün hadisleri lafzı lafzına rivayet etmişlerdir ifadesi yanlıştır. Lafzı lafzına rivayet etmemişler değil mi? Mana ile rivayeti caiz görmüşler, fiili sünnetleri kendi ifadeleriyle aktarmışlar, anlama ve ezberleme kusurlarına karşı temkinli davranmışlar, lafzan ve rivayeti esas almışlardır diyebiliriz. Bunlar doğru ifadeler. A seçeneği yanlış oluyor. Hazreti Peygamber'in sallallahu aleyhi ve sellemin eğitim öğretimi konusunda hangisi yanlıştır? Belli mekanlar ve zamanlarla sınırlıydı ifadesi yanlıştır. Sahabenin hadis öğretimi konusunda hangisi yanlıştır? Bütün hadisleri Hazreti Peygamber'den öğrenmişlerdir ifadesi yine yanlıştır. Bütün hadisleri Resulullah'tan öğrenmemişler değil mi? Başka sahabelerden de öğrenmişler. Hazreti Peygamber'in hadis öğretim metotlarından biri değildir. Burada dikkat edin hocam, soyut somut. Buraya soyut demiş. Soyut anlatıma ağırlık vermesi bu Resulullah'ın özelliği değil. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem somut anlatıma ağırlık verirdi. Sahabe fiili sünnetleri genellikle hangi yolla öğrenmiştir? Fiili sünnetleri genellikle görerek öğrenirsin. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Arif Hocam kanalına abone olmayı unutma. Yorumlarını bekliyorum. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.